Burası Teksin Karaman Güneş Enerji Santrali. Ee, Türkiye'nin şu an için e, lisanslı olarak en büyük kapasiteye sahip güneş enerji santrali olarak faaliyete geçti. Ee, santralimiz e, Sayın Cumhurbaşkanımızın iki bin yirmi üç hedefleri doğrultusunda e, temiz, sürdürülebilir ve yenilenebilir enerji kaynağı olarak e, faaliyete geçti. E, dönemin e, Enerji Bakanı Sayın Berat Albayrak'ın e, katkılarıyla, öngörüleriyle e, iki bin on dört yılında ön çalışmalarına ve fizibilitelerine başlandı. Nihayet iki bin yirmi dört Eylül itibariyle de resmi olarak faaliyete geçti. Santralimiz kırk megawatt kurulu güce sahip olmakla beraber otuz üç megawatt üretim lisansına sahip. Karaman'da, e, Merkez Mahallesi Urgan'da e, yaklaşık altı yüz elli bin metrekare alana kurulu bir tesisimiz var. E, yaklaşık yüz bin yedi yüz on adet güneş paneli e, kullanıldı. E, yılda e, bu yatırım sayesinde yetmiş milyon kilowatt saat temiz enerji üretilip e, şebekeye verilecek. E, yatırımımız dediğim gibi sürdürülebilir, temiz, çevreye saygılı, hiçbir canlıya ve bir bitkiye e, zarar vermeden e, uzun yıllarca hizmet verici şekilde tasarlandı ve hayata geçirildi. Hayata geçirilme noktasında başta Sayın Cumhurbaşkanımız olmak üzere e, Sayın Berat Albayrak, e, Enerji Bakanımız Sayın Fatih Dönmez, E, tüm bürokratlara yatırıma olan katkılarından ötürü, sürece olan katkılarından ötürü ayrıca teşekkür ediyoruz. Yaklaşık yirmi bin hanenin elektrik enerjisi bu proje sayesinde karşılanabiliyor. Bunun yanında şunu da söyleyebilirim. E, tesisimiz sayesinde otuz bin tona yakın karbon salınımı engellenmiş oluyor. Yaklaşık bir milyon yüz yirmi beş bin civarında ağaç kurtulmuş oluyor diyebiliriz.
Raporlar burada.